Geldi bizim Temel'in fıkrası. Nasıl anlatayım şimdi onu? Sedat müsaade var mı, anlatayım mı? Biraz garip ama. Temel buna benzer bir vaaz dinledi herhalde. Dedi ki hoca efendi, sağımızda melekler var, solumuzda melekler var. Sağdakiler sevap yazar, soldakiler günah yazar. Temel de bu sefer kafaya takmış. Ondan sonra iyi bir şey yapınca dönüyormuş. Yaz uşağım oraya yaz diyormuş. Yani iyi bir şey yaptık diyor yani. Günah işlediği zaman hadi oradan diyor. <laughs> Allah... Hadi oradan desen ne olacak? O günahı işlememek lazım. Allah bize günahlardan hadi oradan demeye muvaffak eylesin. Günahlara hadi oradan. Bu temelde bir çeşit adam ya. Evet, kafası iki kat çalışıyor. Sahibul yemin, sağ taraftaki melek. Hadis doğru hakikaten ha. Temel haklı yani. Emirun ala sahibi şimal. Buradaki meleğe yetkili. Çok ilginç. Bu Allah'ın bir rahmeti. Allah'ın rahmeti bak. Feyda amelel abdi hasene. Bu akşamın özeti. Kul bir sevap işledi. Ketebeha bir aşimiz. Hemen on sevap. Şimdi bu akşam ne yaptıysak eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Hemen on sevap yazılıyor. Hiç hemen yazıyor. Feyda amele seyye, bir günah işledi. Ki Rabbim muhafaza eylesin. Ferada sahibi şimal. Yazmak istediği zaman en yektubeha. Kallehu sahibül yemin. Sağdaki der ki, şimdi bu görüntü alıyor. Şimdi burası oraya göre sol görülür değil mi? Öyle şey çıkıyor. Yani sağ omuzum. He. Şimdi buradan temel dinler, onu başka türlü anlar bu sefer. Başka bir fıkra çıkar ortaya. Evet, Allah selamet versin. Erada sahibi şimal en yektubeha. Kâle lehu sahibül yemin. Sağdaki melek der ki, dur ya, bir dur. Ne acele ediyorsun? Hakikaten ha, dur. Belki adam tövbe edecek. Belki adam mesela gündüz bir günah işlendi. Bir dur ya, adam akşam namazını kılacak. Bir ilim meclisine kadar, ilim meclisi yüzlerce günahı siliyor. Şimdi ne günahlar silindi şimdi? Ya Allah cümle günahlarımızı affeylesin. Şu ilim meclisinin sildiği günahları bilseniz var ya, bu meclisten kalkmazsınız. Bizi dinleyenler başka tarafa gitmez yani. Acayip sevap kazandırıyor. E bekle de, nereye gidiyorsun? Bir insan namazı hızlı kılıp rükûda bir Sübhan Rabbil Azim demiyor. Mevla buyuruyor, kulum benim huzurumdan ayrılıp daha önemli neyle meşgul olacaksın? Ne acele, nereye gidiyorsun? Rabbim ibadeti kazanacak, sevabı kazanacak işlerle meşgul eylesin ya. Ve bekletilir diyor. Burada altı saat gibi zaman dilimi vermiş. Burada tabii bunlar efendim kinayelerdir. Feyza istağfara, bak bak ne kadar güzel. Estağfurullah dedi. Diyelim estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allah'ım cümle günah. Lem yüktale şeyen. Hemen bu da bak. Adam istiğfar etti. Estağfurullah silin, estağfurullah silin. Bak günah kalmadı. Gördün mü? Bir de yazacaktın ya falan. Temelinde de gibi. Hadi oradan. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya lem yukte aleyhi şey. Bir şey yazılmaz diyor. E günün bitimine kadar adam velem yestağfirillah yattı. Abdest yok, namaz yok, yatsı yok. Paldır küldür yattı yatağa. Felehu, bu sefer sağ melek üzülür. Melekler bize ne kadar merhamet ediyor. Annen senden bir yanlış görse evlatlıktan bile atıyor. Senin gibi evlat falan falan. Ya annenin görmediği binlerce yanlışı melekler görüyor. Yine acıyor, yine dua ediyor. Melek bize var ya en çok merhamet eden anamızdan daha fazla merhametli melekler. Hey büyük Allah'ım ya.
Dua ediyorlar bize. Allah kendimize de acımaya muvaffak eylesin. Seyyiyeten vahide, bir günah yazılır diyor. Bir günah yazılır. Bak bir sevap işledin on. İlâ seb'imiyatı yedi yüz. Daha da yukarıya doğru gidiyor. Günah işledin birebir. Birebir günah yazılır diyor.